Horary astroloji ve katsayılar.
yirmi altı Haziran haftası natal gezegenlerin ve astrolojik evlerin katsayıları.
Natal gezegenler kişiliğimizi, astrolojik evler başımıza gelebilecek olasılıkları sembolize ediyor. Natal gezegenler arasında Güneş ve Mars çok önemlidir. Natal Güneş içsel enerji, natal Mars hareket ve davranışlarımızdır. Genellikle biriyle karşılaştığınızda onun natal Güneş'ini değil natal Mars'ını görürsünüz.
yirmi altı Haziran ve bir Temmuz haftanın ve ayın en yoğun günleridir. Hafta boyu natal Güneş ve Mars'ı Koç, Boğa, Terazi, Akrep, Kova olanların katsayıları diğer burçlara göre düşük olacaktır. Hafta boyu natal Mars'ı İkizler, Aslan, Başak, Yay olanlar ise güzel fırsatlar yakalayabilirler. Hafta boyu Kova burcu evimizin katsayısı diğer evlere göre düşüktür. Özellikle sıfır bir Temmuz'da Kova burcunun yanı sıra İkizler ve Yay burcu evimize de dikkat etmemiz gerekebilir. Hafta boyu Başak burcu evimizin katsayıları yüksektir.
İşte iş, aşk, sağlık ve para konularına göre burç ve yükselen burçlar.